Oğlum karakter acıktı ya. Sof5 bravo kanka peki. Brave falan fistan. Güzel kanka. <laughs> İlk videon çok iyi.
Geldim.
Allah kanka eyvallah.
Kanka otomasyon nerede bunun otomasyonu? Otomatik atmıyor muydu ya? Spamlayacağım mı ne yapacağım? Ben şimdi olayı anlamadım. Otomasyonun şeyin farkı ne normal video çekmeyin.
Bana mı anlatıyorsun?
Evet.
Yo bana da ya amına.
Sen rahat kal kardeşim.
Ben de otomasyondayım oğlum işte videodayım şu an.
Dur lan abi ben de hemen otomasyona giriyorum o zaman. Nerede lan o?
Sen benim Peter'de de öldürdün ya 150 level. Bunu yurdunu.
Pardon kanka pardon pardon. Bir dakika ya. Şu an bir şeyler oluyor.
Hep pata çökerten ilk insan olabilirim ya. Harbiden helal olsun.
Ne diyorsun ya?
Bir şeyler diyor, bir şeyler diyor, bir şeyler diyor, bir şeyler diyor.
Şu Peter'e insin bakayım kaç level. Onu olmazsa onu alacağım. Aa gerçi burada Alfa Raptor olma ihtimali çok yüksek. Kaç levelsin oğlum? Oğlum nereye gidiyorsun? Ha 20 levelmiş.
<laughs>
Niye koyamıyorum bunu buraya? Deli misin oğlum?
Deli misin?
Oğlum deli misin lan? Harbi koyamıyorum bunu. Bunu da koyamıyorum.
Emir X.
Az önce yaptığım için mi oğlum? Ne oldu az önceki kanka? Deli olacağım şimdi. Çık şuradan bakayım. Bu mu?
Oha 150 level Puhame var lan İsa.
Böyle ya.
Ben geldim. Bu Piter'ı ben kullanacağım kanka. Çok da vurmuyor abartma. Zaten boşa gitti. Dayanıklılık basacağım gittim fiziksel hasar. Ben ne yapayım Peter'da fiziksel hasar? Sen mal mısın ya? Al. Al. Al.
Peter'den bulalım bana da.
Ağaç. Ağaç bile ölmüyor. Oğlum sen nereye gitmek istiyorsun? Söyle bana götüreyim.
Peter'den bulalım bana. Bala aldım.
Al.
Kaç level bu? İndir bakalım. 90 level. Alalım mı?
Alak ya dursun.
Alalım alalım.
Kafasına zaten iki tane vuracağım. İzle bak ölecek ama.
Lan bizimkine de mi vurduk lan?
Evet.
Bizimki saldırıyor bence. Lan bayıldım. Al. Oğlum makinesi mi?
Ölüm makinesi. Ö falan koyulmuyor ya oyunda. Ama burada kalsın mı ya? İşte beni suya götürsene, çok susamışım.
Lan indim yanlışlıkla ya bizim helikopterden.
Helikopter.
Bizim şey ya. Bizim özel jetten indim. Keşke üstüne sıkabilsek bunun ya. Yarasa istiyorum ben. Yarasa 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 yarasa.
Oğlum yarasalar güzel ama ya.
Yarasalar çok iyi oğlum. Her yere yapışıyor. Çok rahat, mobilitesi çok yüksek. Üstüne sıkabiliyorsun.
Evet öyle, harbiden öyle. Oğlum ama yarasa için grifin lazım.
Alalım mı hatta? Ama biz daha çok siniyiz. Bir şey yapmamız lazım. Zırh mırh yapmamız lazım.
Oğlum ben daha çıplak geziyorum ama. <laughs>
<laughs> Sen de harbi ayrı bir malsın yani. Ne diyeyim sana. Ben gidip et kasacağım bu şeye.
Hmm. Evcilleştirme hızını biraz arttırdım çünkü çok az. Artı 37 geliyor mal İsa, niye vurdun hayvanıma? Bilerek mi yapıyorsun kanka?
Vurmadım.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Diğer 145 levelde öldürdün zaten. Oğlum bak bu 150 level piyoma niye burada geziyor?
Pardon.
Bak İsa bir şey de şuna.
Hemen geliyorum. Nerede?
Baksana şu oğlum 150 level alak mı lan bunu?
Neyi lan?
Boklu hayvan.
Ya alak ya. Oğlum bunda bir can kasarız var ya. Vurayım mı kafasına? Saldırıyor mu?
Yo yo bu kaçıyor.
Vurdum. 1, 2, 3.
Çok hızlı oğlum bu da.
Uzaktan vuracaksın oğlum.
150 level bu arada bayılmayabilir he.
Ben 4 tane tutturdum şu an. 5. Yo 5 tutmadı.
Ya salak bence bunu, sal sal siktir et.
Kanka dışarıda nasıl oynuyorsun? Hangi tuş?
Orta tuş. Dışarıdan oynamak sarıyor bu arada, ben dışarıdan oynuyorum.
Harbi keşke dışarıdan oynasaydım. Ben var ya dünden beri içeriden oynuyorum ya.
Bazen içeriden bazen dışarıdan ya. İkisi de güzel. İşte abi narko meyvesi toplayalım istersen ikimiz de gel.
Aynen. İkisi iyi. Kanka çürümüş et istiyorsan 280 tane var.
Kanka çürümüş etleri <laughs> sen şey atar mısın?
<laughs>
Narkotiği atar mısın?
Atayım hemen. 280 nedir? İnsan mısın ya?
Harbi insan mısın ama?
İnsan mısın ya? Toplam 336. Şey yapalım. Bir şeylere bakayım ben. Öğrenecek neler var? Hemen öğreniyorum. Öğreniyorum.
Lan sohbet gelsene şu oyuna. Başlatmışım YouTube otomasyonunu senin ha.
Çimentoyu öğrenelim, bu iş yapacak.
Ama sen kanka şu an. Bu arada şu an hallettim. Fena hallettim yani bizi.
Derizdir. Peçi eğri.
Trike yeri.
Bunu
Oo. Aslında bir tane trike patlatsak mı? 16 level diyor.
Kanka trike olabilir ya. Ama bize ok, ben ok yapacağım şimdi. Rahat kal. Bir de bir arbelet yapalım ya. Arbelet lazım ama ok ne? Yay ne?
Arbalet mi? Oğlum onun için dart lazım değil mi? Yo pardon pardon.
Yo yo. Tüfek için lazım.
Arbalete bakayım hemen ne istiyor.
Metal lazım.
Arabelet yazıyor.
Bir de bir metal zırha geçelim ya.
Geçelim arbalet. Metal ne varsa öğreniyorum ben. Metal mızrak yok. Metal o bu. Metal kalkan bile var.
benim olmuyor bak, bunu öldüreceğim ha. Dur bakayım olacak mı bu sefer. Ha, shorts'u nerede gösteriyor tam olarak?
Kanalındaki shorts bölümünde.
Hangisini gösteriyor?
Otom şey, Brave. Be brave. Progress.
<laughs>
Abi dur bir de deli etmeyin beni.
<laughs>
Yok kanka deli olmayacağım. Harbi diyorum var ya.
Baba deli olursun ya. Dali Ali.
Bu arada kaliteyi düzelttim de. Şey sıkıntı şimdi. Bir dakika bir şey daha yapacağım. Bu olmuyor galiba. Buradan bir daha çözünürlüğünü değiştirebiliyor muyum?
Oğlum buna kim 1500 ağırlık bastı? Ha gerçi.
Narkotik misin İsa?
Ne diyorsun oğlum? Aha.
Tamam bir sus.
Narkotikten geldiler.
Narkotikten geldiler oğlum, aranıyoruz.
Kanka oha İsa, 113 tane narkotik basıyorum şu an.
Bas baba. Bu mikrofonumu kapattı, yayını mı izliyor göremiyorum şu an.
Oğlum bence direkt rolünden dolayı konuşma izni yok.
Mikrofonu. Harbi mi? Baş konuş ne? <laughs> Bekle rol veriyorum. Ama buna rol verirsem öbür kanalı görecek, haberiniz olsun.
Kanka ben vallahi oraya bir şey almadım. Sohbet attı amına koyayım.
Dur bakayım ben atmış mıyım? <laughs> Yo benim mesajım yok. Tamam.
Hadi görüşürüz, merhaba.
Ne verelim buna? Sende ne var ki? En normal ne var? Büyük adam olur herhalde.
Bende 5 var oğlum. Bir sohbete 500 oğlum artık.
Alo aç geliyor mu?
Oo, lezzetli et varmış İsa, niye söylemiyorsun kanka?
Alo.
Oğlum vardı lezzetli et harbi, onu unuttum ya. Alo.
Benim hayvana lezzetli et koyup geliyorum kanka.
Alo, alo, alo.
Senin hayvana bindim.
Geliyor sesin, geliyor geliyor.
Bu ne?
2 saat 30 saat.
Oo Berkay.
Ay,
Berkay dostum, Berkay ne haber?
Ayı.
ayım. Allah'ım.
Kuzu. Kuş.
Bu ne peki İsa?
Lezzetli et de bir tane varmış ama.
Arık kanka. Çirkin miyim?
Kanka çok fena ya.
Nasılım? Sakallara bak. İyice uzadı.
<laughs> Kanka çok kötü.
5 tane narkotik getirdim buna.
Ne oluyor oğlum arkadan televizyon sesi mi oluyor?
Ya bilgisayar izliyor Berkay.
Ha.
Bilgisayar izliyor musun peki?
Peki bilgisayar mı izliyor?
Evet.
<laughs>
<laughs> YouTube izliyor YouTube. Bana diyor YouTube oynayacağım.
Lan oğlum hayırdır lan?
Ha, tenha çakalı tenhada.
Oğlum indir lan beni. Kadir Baba.
<laughs> Emir X417 al.
Al Emir istersen de bırak beni. Oğlum bak delilenirim ha.
Sen yürü git demirci memirci bir yara ya bir yara ya.
Tamam demir kasıyorum. Demir kasayım bari Pitara ile gideyim şeye. Tepeye çıkayım ya.
Ha.
Kasıp geleyim ya. Pitara'nın ağırlığı kaç ki? 600. Oo yeter de artar.
Oğlum üretim yeteneğim bak. Ya siktir et üretim yeteneği ya.
Osmanlı'nın hikayesi.
Osmanlı hikayesi.
1900 yıllarında doğdu ve 30 yılında 1 milyon yıl.
Ben mi?
Anlayan anladı.
Ben dayanamazdım ya.
20 geldiğinde Amerika'ya eve getirdi.
Nasıl vallahi helal olsun.
Tarihçiler anladı yani.
Yani sonra
Sus ya.
Kadir bunu döverdin.
Peki 1945 şey olayı mı kanka?
Ya şimdi şımardı bu.
bunu yiyeceğim.
Bu Sonic X'e. E sen açma bunları, korkuyorum gerizekalı. Başka
Çocuğa ne öyle diyorsun?
Ya tuvalete gidemiyor ya.
Oğlum bu evimizdeki kaylar kırılıyormuş lan.
Oo. Kırılıyor kırılıyor. Hepsi kırılıyor. Oğlum bu oyunda her şey kırılıyor kanka.
Gidiyor muyuz? Ne zaman gidiyoruz abla?
Evet dostlarım, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz YouTuber'ların
Elif kaybol buradan.
Ha kanka sonunda yaptım ha. Şimdi shorts oluyor amına koyayım. Allah şükürler olsun.
Varlar.
Oğlum niye öyle diyorsun?
Yankılar var.
sonuna kadar izleyen kardeşlerim.
Kanka ben demir için arayışa çıktım da demir falan yok yani.
Şimdi
Bunlar şimdilik kalsın ya. Şunu sil be.
onların bir tane
İsa kardeşim yurdunu yanlış harçavenli bastım. Taş ocağa basacağım ya.
Pardon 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 pardon.
Bak yanlışlıkla chat'i açıp açıp duruyorum.
Geleyim ya geliyorum.
Gel lan bunun. Aa Tamed diyor lan, benim hayvan kalkmış.
dostlarım ama Ferited nerede bilmiyorum. Onu bir
Oo.
Ark nerede? Ben bunu şey eklemedim ha buradayım.
Lan Griffin buldum. Kanka Griffin buldum.
Ya Griffin bizi döver öldürür şu an Allah için ya.
İki tane buldum. İki tane.
Telefonumu çalmam lazım. Da bunu direkt
3, 4, 5 tane. 4 tane.
dostlarım. Önce bir ağaç
Oğlum buraya gel. Oğlum.
Oğlum 4 tane Griffin buldum lan.
alacağım. Hatta videonun sonunda herkesin telefonunu çalıp telefonlarını neler sakladığını
Aferin oğlum. 127 level oğlum, yeşil lan benimki.
Siz aynı sunucuda mı oynuyorsunuz?
Evet.
Ne?
Evet aynı sunucuda oynuyoruz.
O
Berkay'ın oynamasın ama da neyse.
yani bunu yapacağım ki gerçekten ne olduğunu bu kişilerin merak ediyorum.
Allah.
Bir dakika şöyle
Oh, öldük ya.
Ben yok.
Kanka bütün dünyayı gezdim yok. Metal yok yani.
Ben oynuyorsunuz.
Kanka metal bölgeleri var işte, herkes bilmiyor.
Feride balık tutuyor. Örümcek kız da örümcek çocuk konuşuyor. Faruk Resim her sabah bir televizyon üzerinde altın teneke izliyor. Şimdi
Ne yaptım amına koyayım lan dur.
Telefonumu çalacağım ama onun bunu fark etmiyorum. Şu anda bazı tüketler geliyor ama bunu yapabilir miyim yapamaz mıyım bilmiyorum.
Kanka şu an hala taş balta ya.
Tutuyorsa eğer balığa dönüşürsem Feride'nin dikkatini çekebilirim. Ve balık olarak belki onu başka bir noktaya çekip orada telefonu çalabilirim ama öncesinde benim balığa dönüşmem lazım. Balığa dönüşmem için ne yapmam?
Abi ben yarası istiyorum. Bununla uçmayı sevmiyorum ben.
Şu okyanusta illa bir tane balık buluruz diye tahmin ediyorum. Ah! Orada papağan ya, balık değil ki papağan. Bana balık lazım ya, bana balık lazım. Bir tane balık yani. İstavrit
Ya bu oyunun müziği nereden kapatıyoruz? Dedir ha buradan.
ne olursa olsun orada bir tane balık olsun.
Ayarlardan nereden kapatıyorsun?
Var ya başım gitti ya.
O sof5 teviz. Oyuna giriyor.
Çalmam gerekiyor çünkü balığa dönüşeceğim dostlarım. Gel bakalım İşte bu be, işte bu.
Aynen.
Kanka alfa karnı var.
Sus.
Deli oluruz.
Dönüşmem gerekiyor. Balığa düzgün bir alan.
Oo ben var ya bizim mekana geldim her yer T-Rex oldu. Kanka biz çok güçlüydük. Hiç korkmuyorduk ki ama.
Benim adım Borno'ysa ben
Kanka şu anda bir tık ayarlar sıkıntılar bu arada da neyse bir şey olmaz ya.
Ha iyi böyle.
balığa yaşayabilecek bir alan bırakmam gerekiyor. Yani ona çok da gerek yok aslında. Bir dakika şöyle şuraya gelsem balığı şuraya bıraksam. Bir dakika bıraktım. Birazcık hayatta kal. Tamam, biraz hayatta kalmanı rica edeceğim. Birazcık hayatta kal. Sadece birazcık hayatta kal. Tamam kardeşim. Şuraya gireceğim. Şu el hareket yapacağım. İzleyin.
Arka izleyeceğim videoyu ya.
Kimden geliyor kanka deli olmak üzereyim şu an harbiden. Akıl sağlığımı kaybedeceğim birazdan.
Alacağım. Hemen hemen balık
Bu ne ya? Bir dakika.
Dönüştüm. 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 Tamam, balık oldum. Niye balık oldum? Çünkü Feride balık tutuyor dostlarım. Feride çıldıracağım şimdi. Direktmen el hareketi yaptım. Eşya dönüşüm. Eşyası
Ya Metin 2 efsane savaş mı dönüyor şu an arkada?
Valla.
Tutmaya çalışacağım büyük ihtimalle o kesin ama tutamayacağım.
Kanka bu Ark'ın grafik ayarlarına dur bakayım 2 dakika. Ona geliyorum hemen.
Kanka benimkine göre yap ya.
Ben iki neyse ki.
Söyleyeceğim şimdi.
Ay.
Feride
Sohbet Discord bak.
tutabilecek misin? Tutabilecek misin? Bugün Feride
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka yok metal lazım metal yok.
Niye böyle? Oho! Bir şey fark ettim şu an.
Ne fark ettin ama?
Yemin ederim
Oha döndün.
Deli olacağım.
Ha,
Pro musun?
evet bunu 30 tane aynı anda tuşa basınca oluyor.
<laughs>
İşte bu ne oğlum? Random Chibo Dino. Try your luck and craft random.
Ne? Benim. O benim o benim. O benim.
Gelsene bir. Bu ne kanka? Fırının içine gir bir şey yazıyor bak.
Lan açlıktan ölüyorsun.
Ha geliyor. Tamam işte ayağımdaki şey buydu. Geliyor.
Ha,
Allah.
Metal kasamadın mı hiç?
bakayım hemen. Bu ne?
Bilmiyorum ki.
Gaza gel.
Yeşil bir şey var. Kürt var.
Kanka şeye benzemiyor mu Hazreti Ali'ye?
Ben işte ama üstüne gelince hiçbir şey yazmıyor bende.
Peki metal kastım kanka.
Oğlum bu niye böyle ya? Bu amma yolunu sikeyim ya. Neyse siktir et.
Kanka metal yok mu?
Bayağı bir gelmesi lazım. Balık şimdi bu kadar. Minecraft oynuyoruz. İnek neyi yersin yani? Ne olur ki tavuk yapmaya devam ediyor. Ama görüntü
Oğlum abi kendine gel dövmeyeyim şimdi bunu. Bu arka tam ekran nereden yapacağız?
yani
Gel.
Çözünürlük. Çözünürlük niye bir şey değil amına koyayım? Uygula.
Bende de öyleydi anlamadım.
Kaydet.
Oo, Alpha Raptor. Şu arabanın üstünden mi geçelim ya?
F11 yapamıyorum. Oyuna F11 yapamıyorum. Deli olacağım şimdi.
F11 değil, tam ekran yapacaksın ayarlardan ya salak.
Oo bana çok
Tam ekran. Okey.
Ha?
çok yakışır.
Grafik kalitesi niye orta peki? Epic mi yapayım? Yüksek mi yapayım?
İzle.
Ne yapayım?
Kanka benim bak ayar şey attım, onları yap. Discord.
Hepsini epic yapıyorum. Aman yaparım ya. Epic yaptım ya.
Zaten şarjı da bitiyor. Allah'ım ya.
Işık efektler. Düşük kalite ne diyor? Animasyonlar yüksek kalite.
Oğlum burada net var ya, metal var.
Her şeyi açtım beyler ben. Bir şey olmaz herhalde.
Hadi. Aldım, aldım. Koş koş koş.
Aha metalleri buldum da Argentavis dolu kanka.
Çaldım. Çaldım.
Kanka geliyor.
Öyle. Allah.
Heh.
Beni de telefonu şu anda elimde. Ama telefon içinde ne oldu?
Bak bak piçe bak piçe. Buradan kaçalım şuraya. Burada da var ki. Kar baykuşu mu lan? Lan kar baykuşu buldum. Ama kar yok.
O lazım ya.
Shift tab'tan giriyorum. Geldim mi? Giriyorum şu an. Zordur. Hadi bakayım. Oğlum deli olursun ha.
Argentavis de değil. Harbi harbi şey lan. Ne yapıyor acaba?
Huzurdur huzurdur.
Evet kanka farkındayım. Her şey en yüksek değil şu an.
Saldırır mı ki?
Tam 80. Abi ten rengimi çok fena bir şey yapmak istiyorum öncelikle. Rengim
Kanka mutasyon falan varmış ya, ben bilmiyorum.
Saldırıyor. 19 vuruyor. İlla öldüreceğim ben bunu ya.
Ne lan?
Öldürelim. Kar baykuşu.
o bu renk.
Neyse metali buldum kasıyorum.
Saçımın rengi mi bu?
Tamam tamam.
Ha, okey. Saçım niye hiç kahverengi olamıyor amına koyayım? Yaşlı biri miyim ben illa? Mutasyon diyor bir de. Mutasyon neymiş lan ben? <laughs>
Kanka ben mutasyon yapamadım ya, bilmiyorum. Yeni gelmiş oyun.
Nasıl yapamadım?
Yeni gelmiş oğlum oyun,
Allah.
Mutasyon yeni falan değil oğlum.
eskiden yoktu ama. Oğlum yoktu bu arada ya.
Sarmaz, ben mutasyon yapmayacağım.
Oğlum kaç yıl önce vardı ya.
Kafa genişliği, kafa uzunluğu hepsini fulluyorum. Kafa derinliği.
Oğlum biz hiçbir zaman yapmadık ama öyle bir şey.
Kanka ben yok çok deli bir şey olacağım.
Yapmadık çünkü biz botuz oğlum.
Boyun uzunluğu diyorum bunu. Boyun biraz kısa olsun eksi.
Ya ben direkt giriyordum oyuna ya.
Normal çar yapacağım. Göğüslerim biraz şişirmiş olsa mı? Tamam.
Olsun. Kalça inik olsun ya şöyle. Ha. Gövde genişliği. Böyle bir şey yapalım. Hulk oldum amına koyayım.
Eve gel. İsa eve geç.
Eve gel. Otur evinde.
Eve geç. Kanka bize
Baba.
Evet.
acilen 5 adet metal külçe lazım.
Ha.
5 adet.
Yapsana.
İsa çok bir şey mi istedin?
Kanka ben şu an
5 adet metal külçe istedim sana ya.
Ne?
235 tane kastım, kasamadım ağırlık yüzünden daha fazla.
<laughs> Ben çok güzel bir karakter attı kanka. Acayip zevk alıyorum.
Sen bir de eve geleceksin amına koyayım.
Oğlum bu ne bu ne?
Gerçi beni görebiliyorsun. Gelirsin gelirsin.
Ben o 600 metre, 500 metre, 600 metre, 500 metre,
Aynen öyle.
Kanka kısa olan var mı ekipte?
400 metre.
Ona göre halledeyim geleyim.
Ne?
Kısa kısa var mı?
Ne olan?
Kısa. Kısa olan.
Ben default karakterim
Boyu.
Kanka ben garip bir şeyim.
kanka.
Karakterimi küçük yapacağım.
Sıradan adamım ben.
<laughs> Kanka ben çok fena bir şey yaptım ya.
Kadir gel.
Bekle.
Ben var ya acayip fena bir şey yaptım. Karakter adını software yapıyorum. Yeni karakter oluştur dedim. Ha nerede doyayım?
Eyvallah.
Nerede doyayım? Nerede?
Vanalland is neydi lan İsa? Vanalland'tı.
Bana lan soğut.
Hot. Easy. Okey. Yeni karakter oluştur. Okey. Neredesiniz kanka? Ben seni söylüyorum.
İsa gel gel sana ne atacağım. Gel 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 gel. Bunun şunun tadını bilenler nerede?
Harbi ben de tam metal kasmaya gidiyorum. Bekleyelim.
Şunun tadını bilenler burada mı peki?
Arbelet çektim yapsın yoksa.
160 FPS alıyorum yani yüksek ayarlarda.
Şunun tadını bilenler şuraya bir kalplasın la.
Aa, ben arbelet bekliyordum.
Doluyormuşum.
50 tane ne ya?
Oyun oğlum.
Lan bu fakir kim? Ha, sen misin?
Gel götürün onu götürün. Neredesiniz? Nepe <laughs> ben yazıyor. Kaça kaçtasınız?
Ne diyorsun ya?
Kaça kaçtanız?
Sohbet bana gel bana bana. Oğlum görünüyorsun ya, ben de zaten kurucu diyordu.
Bende kurucu falan yok kanka. Ben odun kalsın. Aa gördüm. Oğlum 2500 metre diyor. Deli misin sen?
Tamam ben al, İsa sen git al. Veya ver ben alayım.
Ben gidiyorum oğlum şey metale.
Beni görebiliyor musunuz peki?
Seni göremiyoruz da. Sen kaçta olur söylersen geliriz yani.
Tamam. Söylüyorum hemen.
İsa'nın alması lazım. Benim ama uçanım yok şu an.
Şimdi aşağıdan 40 ile 50'nin tam ortasındayım neredeyse, tamam mı?
Bakayım neredesin?
Aşağıdan 40 ile 50'nin ortasındayım.
Ya sen neredesin amına koyayım?
Soldan da 80. Soldan da 80.
Nerede donmuş oğlum bu?
Oğlum bak.
Senin
Burada uzun boylu canavar var, tamam mı? Başka dağ var yanında. Başka da bir şey yok ama. Ben biraz kasılayım bari.
Tamam ben anladım senin nerede olduğunu da. Ali ile gelirim aslında da kanka.
Saat.
İşte Ali ne yapacağız? İki kişi nasıl geleceğiz geri?
E ile mi alıyorduk lan? Okey.
Oğlum bu
Oğlum Piteral'e git al taşı ayağında.
Şimdi ne craft?
şeyim yok ki. Eğerim yok.
Taş baltayı craftlıyorum.
Harbi.
Ha.
Mızrağı açtım. Şunları açalım hocam. Açamıyorum daha.
Demirci yaptım.
Oğlum bir şey geliyor, bir şey geliyor. Oğlum aklım çıktı ha.
İsa seni yanlış yerde doğurttu kanka herhalde.
Dur bakayım.
Hayır.
Oğlum bize orada mı doğduk amına koyayım?
Atabiliyor farklı yerlere.
Beyler ben öldüm kanka. Benim canım azalıyor soğuktan. Öleyim mi ben?
Öyle ya.
Gelmiş geleceğiniz yok söyleyeyim kanka. Benim karaktere bak ya.
Kanka işte.
Oğlum neyle yemek yiyorduk ya? Benim yemeğim de yok. Bitki de yok burada amına koyayım. Dağın ortasında doğurdu ben oyun. Abi selam.
Oğlum nerede doğacağını seçiyorsun ya. Yok öyle bir şey. Nerede? Otomatik doğurtmuyor ilk başta. İlk karakteri kurduğunu.
Tamam işte bana dediniz burada doğru dediniz amına.
Yanlış ya.
Pense nerede oğlum?
Doğrudur. Kanka ölüyorum ha. Yaralanmışım bir de.
Sen öl. <laughs> Ben sana gelirim. Ben seni geleceğim almaya.
Ben ölüyorum.
Ya bir şey diyeceğim, bu Emir'in attığı gif ne böyle ya?
Oralara bakma, oralara bakma.
<laughs> Harbiden sen niye oralara bakıyorsun?
Öldür lan beni.
Ben Allah'tan sildim ama.
Kanka.
Nereye silseydin kanka? Niye silmiyorsun? Bir de şu roller ayarlarını öldüreceğim.
Kanka seninki kalsın, bir şey olmaz.
Mızrakla vuruyorum şu an. Fight.
Kanka ben.
İşte mekanik yapıyorum şu an hayvana.
Siliyorum kanka onları. Merak etmeyin. Rahat kal. Sildim. Tamam. Nerede doğacağım kardeşim? Siz mal mısınız?
Kanka şu an kuş obez ama gelmeye çalışıyorum, bayağı bir metal kastım.
Soğut'ta doğdum. Soğut aşağısı oluyor tamam mı? North. Bak Vanna Lart var bir de. Vanna Lart Lord var. Vanna Lart.
Vannaland oğlum, sen Vialand'da mı doğdun?
Lan sen bana niye We are the Land diyorsun? Vardiland var bir de Vanna Land var.
Vialand demedim ben sana. Vannaland dedim. Kürt.
Ya senin ben...
Harbi Van Land dedik bu arada.
Burada doğamıyor muyum?
Ya 3 tane kretin veriyor kanka Allah için ya.
Yeniden doğru rastgele konum mu diyeceğim? Yeni karakter oluştur mu diyeceğim.
Yeniden doğru rastgele konum.
Bence yeni karakter oluştursun oğlum.
Niye?
İstediği yerde doğacak işte.
Neden?
Aynı şey oğlum. Mal mısınız oğlum?
Nasıl aynı şey amına koyayım? Yeniden de rastgele konum.
Lan o karakter istediği yerde doğabiliyor rastgele bir şekilde.
Ya. Ben tamam geldim herhalde.
Hayır.
Dur bakayım. Senin dediğin yerdeyim ben.
Neredesin?
Bakacağım şimdi nerede olduğunu. Yani.
Bir yeri seçince sonsuza kadar orada doğmuyorsun oğlum.
Kanka 1600 metre var aramızda. Kaç? Yakınız ha. Oğlum burada bir şeyler uçuyor kanka ya. Lan.
Kadir geldim.
Kanka. Yok çok yakınım size. Beni alsanıza. 70'e soldan 60'tayım.
Bekle dostum.
Oğlum beni alın ya. Yeter artık ya.
Şeyi attım, kutuya atıyorum şeyleri.
Koşuyorum size doğru ben de.
Bekle alacağım şu metalleri, şey yapayım, kuş obezlikten kalkamıyor.
Çar koşamıyor ki benim. Parlaklığı nereden atacağım bu arada?
Al 202 tane daha.
Kanka gamma 5 yaz, sof5. Tap bas, gamma 5 yaz.
Slash mıydı?
Yok, slash'a gerek yok.
Gamma 5. Eyvallah.
Neredesin sen şimdi?
Kanka ben şu an tam anlık olarak neredeyim biliyor musun? Alttan 60 ile 70'in arası. Soldan da 60'tayım.
Tamam geliyorum. Sahildesin değil mi? Sahilde kalsın.
Evet sahildeyim. Burada bekleyeyim misin? Oğlum burada deli deli canavarlar var. Oo beni ver ya. Saldırgan oğlum bu. Dur dur. Ben sana doğru geliyorum ya sahil tarafı.
Ya bu oyunu niye böyle yapmışlar oğlum ya? Navigasyon, silahlar.
Oğlum burada fena bir fight var ha şu an.
Oğlum bak şu şey var ya. Küçük canavarlardan var. Ölüyorum ben amına koyayım. Hızlı gel lan sen de.
Kanka sahil yolunu geziyorum full. Neredesin? Dark Ali var burada.
Kanka. Tam yerimi söyledim işte sana şu an. 60-70'in tam ortasındayım aşağıdan. Soldan da 60'tayım yani. Ben niye?
Tamam geliyorum.
Gel artık gel oğlum, her yerinde canavar var amına koyayım. O geliyor. Bu saldırmıyordur herhalde. Aha uçan sen misin?
Evet.
Buradayım.
Neredesin?
Gördün mü? Kör müsün amına? Nasıl alacağım beni? Tut bakayım beni. Oo. <laughs>
Kolları iyiymiş kanka. Doğal mısın?
Kanka tamam ya. Kanka canım çok az bu arada. Ne yapacağız? Beni eve yetiştirebilecek misin?
Kanka seni yetiştirebilmem için ne biliyorum, yolda bir tane Ali var tamam mı? Ona bineceksin. Su baka yaparak gideceksin.
Tamam. Tamam şu mu şu mu? Şu mu?
Aynen bu. Bin buna.
Tamam sakin. Eğme mi diyorsun? Çok oğlum öldürdün beni sen.
E ile biniyor.
Yok öldürmemişim.
İsa bizim Ali orada mıymış ama?
Binemiyorum. Binemiyorum. Bak, binemiyorum.
Dark Ali evet.
Beni kabileye alın.
Binemiyor mu? Sen bizim kabilede değilsin çünkü. Bekle gel.
Kabile acaba ben mi alabiliyorum lan sadece?
Alamıyorum ki. Eve götüreceğim bekle.
Al beni. Tam can basamıyor muyum buradan ya? Sağlığım 36 ve azalıyor. 35. Ne vereyim oğlum?
Yemek at İsa bana.
Sabah oldu, sıkıntı yok ya.
Direnç mi vereyim?
Direnç ver, can ver, biraz dayanıklılık ver. Ondan sonra ağırlık ver. Başka bir şey verme.
Kanka tamam dur.
Geldin oğlum, eve geldin.
Kaç can? 30 can diyor. 30, 29. Yemek verin, bir şey verin lan. Oğlum geçen oynadığımız harita değil mi lan Kadir bu?
Gel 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 gel.
Efendim?
Gel gel gel.
En son oynadığımız harita değil mi bu? Bırak albümü beni aynen.
Sof5 gel gel. Neredesin, seni kabileye alacağım.
Kemiğim kırıldı. Seri yemek ver, seri yemek ver, seri yemek ver.
Kabileye alacağım gel. Seni kabileye alacağım gel.
Oğlum eve gir eve, sıcağa gir sıcağa gir.
Yemek ver, yemek, yemek ver kardeşim.
E'ye basılı tut, E'ye basılı tut. Ölsen de burada doğarsın.
Dur bir siktir git ya.
E'ye basılı tut.
E'ye basılı tutuyorum. Bir şey olmuyor.
Bana tut.
Kanka
Bana tut bana.
Kadir kabilesinin davetini kabul et.
senin genetik çok iyiymiş ya.
Heh, tamam.
Ettim. Yemek verin, yemek ver.
Kanka bacaklar çok iyiymiş bu arada.
Sof5 ona. <laughs> Bacaklara.
Ben yemek yerim amına. Neyle yiyorduk lan, sağ tık mı? Tüket tüket
Abi bir dakika. Kanka benim yemek geldi, ben AFK'yim, siz takılın tamam mı? Ben yemek yiyeceğim.
Okey.
Et at bana. Et atsanız oğlum bana lan, fakir misiniz? Ben bunun envanterini açamıyor muyum lan böyle ki? Evet.
Kanka metal külçem.
Oğlum ne diyorum lan sana? Bana bir cevap ver he.
Dostum ne istiyorsun ki?
Yayın açsanıza ya.
Açayım ben.
Hızlı seyahat. E'ye basayım mı buna? Tamam.